Beynin seni sürekli kandırır ve en ilginci, sen bunun farkında bile değilsin. Bugün zihnini kandıran on psikolojik illüzyonu keşfedeceğiz. Bazıları seni korur, bazıları ise seni yönlendirir. Ama hepsi senin gerçek sandığın dünyayı sessizce şekillendirir. Sahiplik yanılsaması. Elinde olan her şeyi sadece sana ait olduğu için daha değerli hissedersin. Aynı bardak başkasında olsaydı ilgini çekmezdi. Ama senin olunca sanki özel bir anlamı vardır. Beynin, sahip olduğun şey değerlidir diye seni kandırır. Onaylama yanılgısı. İnandığın bir fikri destekleyen bilgileri hemen kabul eder, tersini görmezden gelirsin. Çünkü beynin doğruyu aramaz, sadece haklı çıkmak ister. Dikkat körlüğü. Bir şeye fazla odaklandığında etrafındaki diğer şeyleri fark etmezsin. Hatta bazen bir olay gözünün önünde olur ama sen onu hiç görmezsin. Zaman yanılsaması. Eğlenirken zaman uçup gider, sıkıldığında geçmek bilmez. Çünkü beynin zamanı gerçek bir ölçüyle değil, duygularınla hesaplar. Ayna evresi. Kendini ilk kez aynada tanıdığın o an. Beynin bir ben duygusu yaratır. Ama bu senin gerçeğin değil, beyninin inşa ettiği bir imajdır. Yüz görme etkisi. Bulutlarda yüzler, prizde suratlar görüyorsun ya. Bu da bir illüzyon. Beynin rastgele şekillerde anlam bulmak için çaresizce yüz arar. Spotlight etkisi. Herkesin seni izlediğini zannedersin. Aslında kimse farkında bile değildir. Beynin merkezde sensin yanılgısıyla egonu korur. Yanıltıcı hatıra, bazen olmayan bir şeyi hatırlarsın ve o kadar net hissedersin ki doğru olduğuna inanırsın. İşte bu yüzden tanık ifadeleri bile hatalı olabilir. Beynin geçmişi yeniden yazar. Mandela etkisi, binlerce insan aynı şeyi yanlış hatırlıyorsa, ya hepimiz kandırılıyoruz ya da evren bize oyun oynuyor. Beynin boşlukları doldurmak için uydurduğu toplu bir yanılsama, kontrol yanılsaması. Bazı olayların kontrolünde olduğunu düşünürsün ama değilsin. Beynin kaosla başa çıkmak için sana sahte bir güç hissi verir. Bu illüzyon belki de seni delirmekten korur. Tüm bu illüzyonlar, beyninin seni hayatta tutma çabasının bir parçası. Ama bazen seni gerçeklikten de uzaklaştırır. Şimdi kendine sor, gerçekten gördüğüne mi inanıyorsun, yoksa beyninin sana gösterdiğine mi?